İmmak Makine olarak makine yedek parça ve elektromanyetik fren kavrama sistemleri yapıyoruz. Yedek parça ve özel makine imalatlarımız var. O sektörlerde hizmet veriyoruz şu anda. G N C makineyle bir arkadaşın tavsiyesi üzerine tanıştık. Bu sektörde en iyi tezgah seçip aynı markaya dönelim. Hepsini aynı markaya çevirelim diye girdik. Ee, Victor'u tercih ettik. Şu anda dediğim gibi üç tane tezgahımız var elimizde ama G N C'nin bize hizmet vermesi önemli tabii. Yani şu güne kadar bizi yedi sekiz senedir hiç yarı yolda bırakmadılar ve bir telefondan gelip işimizi halletmeye başladılar. Yani onun için de devam etmeyi düşünüyoruz. G N C makineyi tavsiye ederim. Bugüne kadar da birçok arkadaşa tavsiye ettik. Ve işin en güzel tarafı e, tavsiye ettiğimiz kişilerin geri dönüşümleri bize e, mahcubiyet bırakmadı. Teşekkürle döndüler. Tavsiye etmeye de devam ederiz yani şu anda. Telefon açtığınızda anında ulaşabiliyorsunuz ve aynı gün servisi gönderebiliyorlar. E, gelen arkadaşların e, teknik olarak yeterliliği açısından iyi. E, yani şu güne kadar böyle bir problem yaşamadık.